Değerli dostlar merhabalar. Türkiye ve dünya ekonomisine bir bakış atmamız gerekiyor. Konuşacak çok şey var. Öncelikle geçmişten beri belirttiğimiz gibi nakdi hücum döneminde öncelikle dolar değer endeksine bakıyoruz. 97'lere çıkmışken bir düzeltme yaptı. Ben bunun manipülasyon sonucu olduğunu düşünüyorum. Yoksa şu anda önünde hiçbir engel yok. Sebebi de şu. Dünya borsalarına baktığımızda yemyeşil. Bitcoin'e baktığımızda 58'lere, 58 binlere gelmiş. Ethereum, Binance Coin keza aynı şekilde. Bunun sebebi şu, bir 3 ay 5 ay daha finansal piyasalarla yatırımcıları oyalamak. Bu arada da paraları burada, yatırıma gidecek paraları burada stoklamak suretiyle altına kaçışı engellemek, altını manipüle etmek. Yoksa böyle bir dönemde hem dolar değer endeksi yükselmesiyle finansal piyasalar çöker. Onu bir 6 aylık süreyle ertelemeyi düşünüyorlar anladığım kadarıyla. Hem de altınla ilgili operasyonları var. Önce nakde dönüp diğer hurda yatırımları, finansal piyasalar ve kripto paralar olmak üzere küçük yatırımcıya yıkacaklar. Nakitle yükselecekler. Sonra da baskıladıkları altını toplayacaklar. Şu anda yeni ekonomik sistemin efendisi, aktörleri altın toplamakla meşgul dedikten sonra Türkiye'ye dönelim. Kısmen dolar değer endeksindeki artış, nakde hücum, kısmen de geçmişten beri ertelenerek getirilen yükler nedeniyle dolar 13'lerin üstüne çıktı. Tekrar bir düşüş başladı ama ondan daha sıkıntılı olan konu şu ki oynaklık çok yüksek. Herkes bekliyor şu anda. Kimse sipariş almıyor, kimse sipariş vermiyor. Bundan daha yıkıcı bir şey olmaz. Şimdi ekonomi kötü yönetiliyor demiyorum. Bu proje bir krizdir. Nasıl ki 2001 krizi proje bir krizse, ondan sonrası gelen iktidar hazırlanmışsa şu anda da öyle bir hazırlık olduğunu görüyoruz. O kadar proje ki bunun baş aktörü neredeyse iktidar. Yani ayaküstü açıklamalarla süreci götürmeye çalışıyor. Muhalefete bakıyorsunuz, hiçbir projesi yok.
Başka bir kesime bakıyorsunuz, kambiyo kısıtlamaları getiriyor. Yani onu şöyle okuyabilirsiniz. Burayı zorlaştırıyor ki yeni gelecek kurtarıcıyı daha bir insanlar kurtarıcı gibi sarılsın. 2001'de yaşadık. Şu anda da onu yapıyor. Sorsanız kendisine çözüm olduğunu zannediyor. Ama kendisinin ne düşündüğü değil, nereye yaradığı önemli. Kurtarıcının alacağı yıldızları, alkışları artırmak için yapılıyor. Şimdi ekonomi yönetimi bu hatayı geçmişte de yaptı. Sayın Erdoğan, Merkez Bankası faiz artıracağı zaman birkaç sene önce saat 2'deki toplantıdan önce bir basın toplantısı yaptı ve orada faize verdi veriştirdi. İnsanlar da dedi ki ha demek ki faiz artışı olmayacak. Meğer algıya oynanmış. Ben faize karşı tutumumu belirteyim, siz de faizi artırın. Dolayısıyla sorumluluk bende kalmasın diye. Oysa o kadar insanlar ondan zarar gördü ki. Akreditif olan vardı, dövize ihtiyacı olan vardı. Şimdi aynısı da yapıldı. Bir de üstüne deniyor ki bunlar rastgele olmuyor. Bunlar planlanmıştır. Böyle önemli olaylar kendiliğinden olmaz. Bunlar planlanmışsa orta vadeli programda değişiklik yapmıyorsunuz madem, toplarsınız. Sağınıza solunuza bakanlarınızı, Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, topyekün bir program bile açıklayamıyorsanız, şu anda maliye politikaları bekliyoruz. 7 dilde suskun maliye politikaları. Ses yok, seda yok. Çıkarsınız, açıklarsınız ayaküstü. Üstelik de faiz üstünden yapmak da başka bir yanlış. Ateşe benzin dökmek gibi. Şimdi faiz haram da kredi kullanan vatandaş döviz kredilerini çakmış bankalar. Yurt dışından sendikasyon kredileri alıyor. O döviz maliyeti var bankaya. İçeride döviz tevdiat hesapları nedeniyle döviz riski var. Onu krediye ihtiyacı olan müşteriye çakmış döviz kredisini, kur farkını yiyor. Faiz haramsa kur farkı balina boyutunda haramdır. Şimdi milletin ekmeğine niye kan doğuruyoruz? Bunun bir usulü vardır. Yani faiz, negatif faizi konuşuyoruz. Enflasyon, açıkladığınız enflasyon bile faizin üstünde. Yani hiç ileri tutar yanı yok. Bu kadar hata ancak kasıtla mümkün. Biz niye konuşuyoruz? Ülkemize olan borcumuz, geçmişten beri söyledik. Ben 2004'te demiştim ki anladığım kadarıyla bu iktidara belli işleri yaptıracaklar. Ama kendi kendisini de imha etmesi için de ekonomik krizi araya yerleştirmişler. Nasıl bir ikna yöntemi varsa veya el birliğiyle mi bu çözüm üstünde? Çünkü bunun siyasi sonuçları da ülkeye açısından, yani sadece yönetim açısından değil, ülkeye, millete de çıkarılacak faturalar var. Muhtemelen onun üstünde hemfikir olmuşlar.
Esasında şöyle, geçmişten beri çeşitli nedenlerle bunun yarısı belki de önemli bir kısmı ekonomide yapılan hatalar. Her bulduğum para benim, parayı söke söke alırım, istediğim gibi de harcarım. Bu ekonomi kafası değil, belediye kafası. Siz ekonomiyi batırıp, insanları azap çektirip, ondan sonra yaptığınız betonla, döktüğünüz betonla, şunla bununla tarihe çalım atamazsınız. İnsanlar sizi kendilerine neler çektirdiğinizde hatırlayacaktır. Dolayısıyla ekonomiyi biz hep ne dedik? Ekonominin yer çekimi kanunu var. Her şeyi yendiniz, her şeye bir kılıf buldunuz, algıya oynadınız. Ama ekonominin yasası yer çekimi yasası gibidir. Yer çekiminden de mi büyüksünüz? Ondan da mı kuvvetlisiniz? Yer çekimini de mi yeneceksiniz dedik. İşte ekonominin yer çekimi kanunun nasıl işlediğini görüyoruz. Oysa bu hatalardan sonra siyasi Türk lirasına saldırılar, Trump olayları, şunlar bunlar, Türkiye'nin kendi çıkarlarını korumadaki kararlılığı neticesinde yapılan finansal saldırılara karşı çok da iyi bir duruş sergilenmişti. Şimdi belli kesimler dolar yasaklansın diyor. Yasaklı olsaydı her şeyi yasakladınız mı? Çözerdiniz. Günahla da olmuyor. Dolayısıyla boş konuşmaya gerek yok. Bu dönemde o beğenmediğiniz döviz tevdiat hesapları adeta bir yastık görevini gördü. Koca ekonomiyi taşıdı. Aksi takdirde efektife hücum olduğunu düşündüğünüzde ortalık yangın yerine dönerdi. Bir tane bile kambiyo kısıtlamasına gitmedi ekonomi yönetimi. İsteyen efektif istiyorsa efektifini sağladı. Döviz tevdiatı isteyene döviz tevdiatını sağladı. Sadece Türkiye'deki bir takım kiralamalar ve yurt dışından ihracat bedelinin Türkiye'ye getirilmesi konusunda geçmişte olup da kaldırılan bir takım kambiyo kısıtlamaları getirildi. Onlar da yani kısmen veya yarı yarıya gerekli konulardı. Şimdi şöyle, birincisi o döviz tevdiat hesaplarının bir sigorta, bir yastık görevi görüyor, bir yatak görevi görüyor. Tüm ekonomiyi etkiden koruyor. İkincisi, ya Çinli, ondan sonra İranlı dolarla Beştaş oynuyor. Eğer birinin yasaklaması gerekiyorsa buyurun sizden başlayalım. Önce siz yasaklayın, biz görelim. Çin hükümeti olsun, yatırımcılar olsun, trilyonlarca dolar çeşit çeşit Yatırım araçlarını efektif dahil tutuyorlar. Onlar bir yasaklasınlar bakalım. Yani dünyanın tek askeri Türkiye mi? Bunun amacı dediğimiz gibi burayı zorlaştırarak yeni gelen kahramanı daha da kahraman yapmaktır. Vatandaş kazanmış dövizi bir şekilde. Yurt dışında çalışıyor, ediyor, getiriyor. Turizmde kazanıyor, getiriyor. Vatandaşın kazandığı dövizi vatandaştan mı kıskanacağız? Zaten kimse de efektif aldığı yok yani. Alanlar da yine büyüklerdir. Döviz tevdiat hesabı açıyor. Tüm dünyada dolar hegemonyası bitinceye kadar da bu devam edecek gibi görünüyor. Şimdi dedik ki dövize, Türk lirasına saldırıyı bu şekilde başarıyla götürdü. İsteyene efektif verdi, isteyene döviz tevdiat hesabı verdi. İsteyen parasını kaçırdı, isteyen yurt dışından getirdi. Bunların hepsini yönetecek tarzda nakit ihtiyacını giderecek operasyonlar yaptılar. Başka ne yaptılar olumlu olarak? Hatırlarsınız 2 yıl önce altına hücum başlamıştı. Ons altın 2080'lere kadar çıkmıştı. Bizim insanımız 50 lirası da varsa gidip altın alır, döviz alır. Müthiş bir altına hücum başladı. Ve tabii sarraflar altın ithalatına gitmek zorunda kaldı. Tam da aynı dönemde Türk lirasına saldırı olduğu dönem. Yani yaklaşık söyleyeyim, o rakam bende vardı ama şu anda onunla uğraşmayayım. 10 milyar dolara yakın altını Merkez Bankası'ndan siz dedi döviz talep etmeyin bizden. Altını biz size verelim kullanın dedi. Piyasaya 10 milyar dolara yakın altın sürdü. O altın da fiziken çekişe çekişe yurt dışında, yani ihanetten falan bahsediliyor da geçmişte o altınları yurt dışındaki merkez bankalarına kaptıran, veren kişilerden başlamak lazım onun hesabını sormaya. Onları çekişe çekişe Türkiye'ye getirdi ve ondan da vatandaşın ihtiyacı olduğunda verdi. Böyle bir direnmenin üstüne, milli direnmenin üstüne bu kadar acemi, ayaküstü, adeta kör gözün parmağına politikalar yakışmıyor. Şimdi bırakın şu enflasyonla mücadele kafasını. Enflasyonla mücadelede güya sözüm ona, eğer işte maliyetlerimiz artıyorsa, kamu harcamaları artıyorsa piyasadan biraz daha işte ona zam yapacaksın, buna zam yapacaksın, vergiyi artıracaksın, yeni vergiler koyacaksın falan tarzı bir kafa var. Deniz bitti. Siz başkasının artık hayati olan suyunu çekmeye çalışıyorsunuz. Yani tümden kurutmaksa amaç, öyle de bir iktisatçının yorumu vardı.
Rusya'da gerek Hitler'e karşı gerekse Fransız Napolyon'a karşı geri çekilirken Rusya ordusu tüm yani kuru ağaç bile bırakmamıştı. Yakmış, yıkmış, öyle teslim etmişti. Kuru, yanmış topraktan başka bir şey yakmamıştı. Binaları yıkmışlardı, hayvanları öldürmüşlerdi. Şimdi de öyle bir yorum yaptı. Haklı. O noktaya getirildi. Ama amaç o değil. Yani bunu yapan ekonomi yönetimi değil. Bunu öyle bir yapıyorlar ki bir kurtarıcı gelsin. İkincisi ülkeyi kurtarmış olsun. İkincisi de yani ben sana öyle sıkıntılı bir ekonomi devredeceğim ki sen yönetime geldiğinde başarılı olamayacaksın. Öyle de değil. Yani bir başkası adına, vesayet adına bu hatalar yaptırılıyor. Yani farklı disiplinlerin arasındaki bağlantıyı bilmeden yaşayan uzmanlarla dolu bir ülkeyiz. Tarihçimiz vakanüvis, muhasebeci başka bir şey bilmez, ekonomist başka bir şey bilmez. Oysa tarihten peşimizden gelen bir bela var, bir vesayet de var. Geçmişin kan davasının intikamını almaya çalışıyor. Tarihlerde de milletlerin peşinden gelen kan davası vardır. Ve onun adına bu hatalar üstünden yaptırılıyor. Yoksa muhalefete bitmiş hazine bırakmak açısından değil. Yazık, yazık. Yani bu insanların bin yıldır çektiği bu topraklarda savaşlar, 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 yokluklar, kıtlıklar. Şu yaşa geldik, 50 tane sıkıntılı süreç atlattık. Şimdi deflasyon, enflasyon konusu. Şimdi enflasyonla mücadelede deflasyondaki gibi değildir. Yani kaynaklar vardır ama deflasyon ne diyoruz? Ekonominin kanseridir. Gelir dağılımı düşer, malların fiyatları düşer, maliyetleri karşılamaz. Bu nedenle hem gelir talep olmadığı için hem üretim zorlaştığı için mal bulamazsınız. Paranız olsa bile mal bulamazsınız. Üstüne biz pandemi soslu deflasyon yaşıyoruz. Dünyadaki pandemi nedeniyle ve dünyadaki deflasyon nedeniyle yurt dışından da bulamayacaksınız. Dolayısıyla deflasyonun koşulları çok farklı. Deflasyonda istihdamın üstündeki yasağı kaldırmaktan başka çareniz yok. Hala asgari ücretten vergiyi kaldıralım. Yani vergi çok önemli değil. Çok kazanan da artan oranını ödüyor bir şekilde.
Az kazanan %15, %20 ödüyor ücretli anlamında. Asıl sorun istihdamın üstündeki başkaca yükler. Sigorta primleri, ta mezarda ödeyeceği, ondan sonra emekli maaşı için şimdiden %65, %70'e yakın mali yükümlülük alıyor. Ya sen Suriyeli'ye de veriyorsun, 65 yaşındaki kişiye emekli maaşı veriyorsun, fukara maaşı veriyorsun, veriyorsan da veriyorsun. Çalışanın üstüne koydun, angarya yasaklardan topladığını saçıyorsun, savuyorsun. Sonuç deniz bitti, geldik buraya. Şimdi şunun için söylüyorum. İthalatımız hani şimdi tabii bizim geçmişten beri burada önerdiğimiz bir olaydı. Önerdiğimiz değil, başkaca yapacak yanlış kalmadığı için tek doğru sıra doğruları yapmaya geldiği için ithalat kısıtlanacak, ihracat artacak. Daha da önemlisi karlı hale gelecek dediğimizde üzülenler var. Yok efendim bizim ihracatımız %60, %70 ithalata bağlı. Peki o hale gelinceye kadar böyle bağırmıyordunuz. Ne zaman bu hale geldi? Niye o zaman bağırmadınız? Hepiniz mutluydunuz. İşte iş derneklerinden iş adamlarına kadar, gazetecilere kadar, muhalefete kadar, iktidara kadar sesiniz çıkmıyordu. Şimdi o zaman o %60, %70 ne kadar varsa onları da Türkiye'de üreteceğiz. Geçmişte üretmedik mi? Üretebildiğimizi tüketeceğiz. Üretemiyorsan da hak etmiyorsun, tüketmeyeceksin. Kaldı ki zaten pandemi sürecinde yavaş yavaş başladı. Deflasyonist dönemde ülkelerdeki o koca koca hayran kaldığınız ülkelerdeki dağıtım, üretim zinciri kopacak. Dünya ticareti kopacak. Senin için gemi kaldırmayacak adam. Her bir parçayı bir yerden getirerek girif bir şekilde parça üretiliyor. Kimyasalından petrol ürünlerine kadar ne gerekiyorsa içeride yapacağız. Türkiye'nin bugünkü stratejik gücü de kendisine yetecek gazı, petrolü gerekirse söke söke alacak güce sahiptir. Diyorum ki insanlara çile çektirmeyin, kendiniz de çile çekmeyin. Deflasyonist bir sürece giriyoruz. Birkaç nedenden dolayı bunu yapmamız gerekiyor. Biz tüm dünyanın bunu yapması gerekiyor. Dünyada geciktiriliyor. Niye? Çünkü orada bunları söyleyecek kimse kalmamış, savunacak kimse kalmamış, direnecek kimse kalmamış. Tarla gibi olmuş ülkeler. Avrupa'nın gücü yok. Ekonomisi dışa bağımlı. Etrafı çevrilmiş, askeri gücü yok. Dolayısıyla o başına ne gelirse çekmek zorunda. Ama bizim peşimizden gelen belalar var. Ezerlerse çok ezerler. Onun altında kalmayalım diye öneriyorum. Gelin bu dünyanın öncelikle şunu, bir yol haritanızın olması lazım. Ayaküstü.
Ayaküstü basın toplantısında Türkiye'nin ondan sonra dövizi serbest bıraktığını öğreniyoruz. Faizde kavgalar bilmem ne. Öncelikle bir 6 aylık geçiş süreci var. Peşinden gelecek maksimum 1,5 yıllık deflasyon süreci var tüm dünyada. Peşinden de 4 yıllık deflasyon süreci var. Bunlar kendiliğinden olan olaylar değil. Dünyada bir yeniden yapılanma var. Tarihten gelen bir akım var. Bütün bunların planlanarak, konuşularak bir yol haritası çizilmesi gerekiyor. Ondan sonra da tüm ekonomik ve siyasi araçların Türkiye'de milli ekonomi, direnme ekonomisi diyoruz. Direnme böyle olur. Yani lafta direnme falan deyince bir kısım kesim oh ne güzel falan. Lafla karın doymuyor. Araçları görmemiz lazım. Araçları görmemiz lazım. İstihdam üstündeki, üretim üstündeki yasakları kaldıralım diyoruz. Üretim ekonomisi, üretim ekonomisi diyerek üretim olacağını zannediyor bir kesim. Ya üretim ekonomisi bu fakirin geçmişten beri kullandığı son 5-6 yıldır da sürekli yazdığı bir başlık, terim. Şimdi benim politikamın adını alıyorsunuz ama benim politikamın detaylarını uygulamıyorsunuz. Yani bal bal diyerek ağız tatlanır mı? Bal yemek gerekiyor. Buyurun hep birlikte kenara çekelim. Biz de ülkeye borcumuz var. Söyleyeceğiz bunları. Yoksa da kenara çekeceğiz, çekileceğiz, izleyeceğiz. Bakalım neler olacak, daha neler. Yani insanlar çok zorda, sıkıntıda. Daha dün zam geldi motorine, benzine, tekrar bir daha gelecek. Doğalgazı var. Devlet karşılasa nereye kadar karşılayacak? Siz piyasadan ondan sonra zoraki parayı toplayıp götürüp kendi ondan sonra seçtiğiniz evlerin milyonlarca sayıda elektrik parasını ödeye ödeye geldiniz, tükettiniz. Şimdi insanlar ya 20 milyon, hinterlandıyla birlikte 30 milyonluk bir ülke. Bu İstanbul'a ekmek dağıtamazsınız, su dağıtamazsınız. Yani öyle bir çöktü müydü tam çöker. Doğruları söylemek bizim boynumuzun borcu. Çözüm yolu da var. Başka da çözüm yolu da yok. Çok da güzel bir yol haritası. Zaten Türkiye üretemediği için bu sıkıntıları yaşadı. Tarih size bir şans veriyor. Yüksek döviz, gümrük duvarları yapmış.
Üretiminiz karlı hale geliyor, ihracatınız karlı hale geliyor. İnsanlar akın akın Türkiye'ye geliyorlar. Hem turizm anlamında hem de mal almak anlamında. Sağlık turizmi ayrı gitmiş. Bırakın işletmelerin karları dolsun. Siz pastayı büyütün. 1 kilo pastanın yarısını almaya çalışacağınıza 10 kilo pastanın %10'unu alın. O daha fazladır. Burada anlatamadık. Biraz da böyle belediye kafası, toplamayı da biliyor. Kolunu kıvırıp kıvırıp iş insanlarının bugüne kadar topladınız. Şimdi deniz bitti. Deflasyonu sürece uygun üretimin üstündeki yasakları kaldıralım. İstihdamın üstündeki yasakları kaldıralım ve bu beladan kurtulalım. Şimdi Türkiye'de geçmişten beri geliyordu, onu biliyorduk. Tarihsel nedenleri var. İş insanlarına karşı bir nefret var. Ya o büyük iş adamlarını ayırıyorum. Onlar bu nefretin belki de pompalayıcısı. Ama KOBİ niteliğindeki Türk insanı millet olarak hem askerdir hem zanaatkardır, üreticidir, işletmecidir. İkisini beraber yapmıştır. Ahi Evran barışta esnaf, zanaatkar, savaşta biniyor atına, silahı kuşanıyor, geliyor. Dolayısıyla geçmişten beri getirdiğimiz bir işletmecilik kültürü var. Ama o tarihsel nedenlerle Türkiye'de tebaa baskılanmış, yasaklar konulmuş, hep nefretle bakmıştır. Yani denetim otoriteleri, işletmeleri denetleyen, kontrol eden şeyler sanki bir azınlık veya bir esaret altındaki bir topluma bakar gibi bakmıştır. Bu hala değişemedi. Atatürk döneminde Atatürk'ün o gönlünden akan halkçılığıyla hem sivil insanlara karşı hem iş insanlarına karşı bir yaklaşım söz konusuydu. Sonraki dönemde bu nefrete dönüşmüştür. Biz kendilerine böyle halkçıyız, o tabirli olması da milletim falan diyenlerden bunu beklemezdik. Artık öyle bir noktaya geldi ki neredeyse iş insanı üretiyor diye suçlu hale getirildi. Şimdi bakın, bordo bereli, mavi bereli giymiş üniformasını, vatan adına askerlik yapıyor. İş insanına da beyaz bereli diyelim, o da fabrikada kaleyi koruyor. Türkiye'de maalesef öyle bir noktaya geldi ki artık ben iş insanlarına söylüyorum ki size artık yapacak ekonomik bir şey kalmadı. Siz bu şartlar altında dahi yapıyorsanız sizi toplama kampına falan gönderecekler. Yani iş o noktaya geldi. Türkiye'de Türk insanının üretmesine, iş insanına çalışmasına karşı bir düşmanlık var. Gelin bu havayı değiştirelim. Söylediğimiz koşullarda bir üretim ekonomisine geçelim. Geçmezsek nereye gideceğimiz belli.
Derdimizi dökmeye, yol göstermeye çalışıyoruz. Bu ülkemize, milletimize borcumuz. Sürçülisan ettikse affola. Vakit ayırıp izleyenler için teşekkür ediyorum.